Diğer gittiğimiz kümeslerde böyle öncü dediğiniz, ondan sonra rehber dediğiniz bazı kuşlar var.
Evet.
Onları ne de kullanıyorsunuz? Bir de bunların söküm olayları var diyorsunuz. Yani bu sökümlerini de anlatır mısınız?
Ya şimdi cülük belli bir şeyine geldikten sonra kuş yavruları, onları yavaş yavaş dışarı seriyoruz. Kümeslerin üstüne inip çıkıyorlar. Bir tur, iki tur, üç tur yavaş yavaş nasıl bir bebeği yürümeye alıştırırsınız. O güvercini de biz öyle yavaş yavaş üç tur, dört tur derken yukarı yukarı uçmaya başlıyor. Ondan sonra o öncü dediğimiz güvercinden ona yol öğretiyoruz. Yol öğrendikten sonra belli bir zaman sonra aynı o öncü güvercinin yerine geçiyor.
Yani öncü güvercin bir yerde usta, öbürü çırak.
Tabii, tabii.
Usta çırak ilişkisiyle yani o kuşlar bu uçumu, gelimi öğreniyorlar diyorsunuz.
Evet. Evet öyle oluyor. Bir çeşit öğretmen, öğrenci.
Ve bunlar görevini iyi yaptığı için biz bunları damızlık yaptık dedi. Genelde böyle sakat kuşları mı damızlık yapıyorsunuz görev yapıp da?
Tabii ki. Tabii zamanında sana baya bir zevk vermiş, baya bir çaba göstermiş. İyi, güzel.